Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Sharp dersin Sharp'la ilgili öğrendiklerimden bahsedeceğim. Öncelikle başlamadan önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani değişken türlerimiz var. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Integer, string, if, bool ve double gibi. Şu double eklemeyi unuttum. Double. Double ise ondalıklı sayılarda kullanıyoruz. Integer değişkeni metinsel ifade, pardon, sayısal ifadelerde, string değişkeni metinsel ifadelerde, if koşul bildiren cümlelerde, bool kıyas yapmak için kullandığımız cümlelerde, double ise ondalıklı sayılarda kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle başlayalım. Örnek vermek gerekirse integer sayı diye, integer değişkeninde sayı diye adlandırıyoruz. Değişkenimiz 1 olsun. Integer türünde arkadaşlar verdiğimiz değer tırnak içinde değil, saf bir şekilde bulunması gerekiyor. Konsol hemen bu yazdıralım. Sayı. Arkadaşlar, şimdi 1 yazdıracak. Yani şunu şu şekilde tanımlayabiliriz. Değişkeni tanımladıktan sonra sayı eşittir 1 diye tanımlayabiliriz. Yine aynı mantık burada da geçerli. Yeni biri yazdırdı arkadaşlar. Şimdi string türünde bir değişken tanımlayalım. String değişkenimiz isim olsun. Hemen isim yazıyoruz. Eşittir. String türünde değerler çift tırnak içinde olması gerekiyor. Ahmet yazıyoruz. Ondan sonra console write line. Bu sefer değişken ismi yazıyoruz. Değişken ismi isim olduğu için isim yazıyoruz. Yazdırdık. Ahmet çıktı ve doğru çıktı. Arkadaşlar, şunu şöyle de yapabiliriz. Şundan da bahsetmek istiyorum. Süsleyebiliriz. Yazdıracağımız değer ne? İsim, isminiz diyelim. Şunu kapattık parantezi. Toplam işaretini kullandık. Ahmet. Ahmet değil, pardon arkadaşlar, isim. İsime girdik. Yani parantez içindeki değeri okuyacak. Yani bir de şey ekleyecek. İsminiz Ahmet diye çıktı. Tabi şuraya şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar.
Şimdi bunu da geçelim. Arkadaşlar, şimdi operatörlerden bahsetmek istiyorum. Toplama işareti bildiğimiz gibi toplama işlemlerinde, çarpma işareti çarpma işlemlerinde, bölme işareti bölme işlemlerinde, çıkarma işareti ise çıkarma işlemlerinde kullanılır. Hani bunlardan da bahsedelim. Eşit eşit, eşitlik anlamına gelir. Ünlem eşit, eşit değildir anlamına gelir. Şu new herhalde işaretin ismi. Bu işaret ise ve anlamına gelir. Şu işaret ise arkadaşlar ve anlamına gelir. Double değişkeni şu gerçi aşağı tanımlanmış, şimdi bir daha tanımladım. Virgüllü sayıların hesaplanmasında kullanılır. Şimdilik bu kadar yeter. Şimdi toplama işlemi yaparım. Onun için toplama işlemi sayısal bir değer olduğu için integer türünde tanımlıyoruz. Integer 1 dedik arkadaşlar birinci değer için. İkinci değer ise b olsun. B için 2 diyelim. Integer c diyelim. 3 dedik arkadaşlar bunda. Şimdi toplama işlemlerini yapmak için önce yazdırmamız için console write line dedik. Hangi değerleri toplayacağız? İlk ve ikinci değeri toplayalım. Toplama işareti için toplama operatörünü kullanıyoruz. A artı B dedik. Parantezimizi kapattık. İkinci değer işlem için işlem de çarpma olsun. Çarpma değeri nedir arkadaşlar? A çarpı C diyelim. Dedik. Şimdi bunları yazdıracak. Yani bulacağı ilk değer toplama işlemi, ikinci değer de çarpma işlemi. Ne tesadüf ki ikisi de aynı çıktı. Hemen bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar, ikisi de aynı çıkmasının sebebi şuranın B olmaması. Yani A çarpı C, yani 1 çarpı 3 3 çıkacağı gibi 1 artı 2'nin de 3 çıkması. Karıştırmayalım. Şimdi B çarpı 3 yaptık. Şu an 3'e artı etti ve doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Peki double olma ihtimaline karşı ne yapabiliriz? Double genelde yani bölme işlemlerinde olur. Şuraya ifadelerin double olması gerekiyor arkadaşlar. Ama şöyle diyebiliriz. Açıkçası ifadelerin türlerini değiştirmeye gerek yok. Double yazıyoruz. Eşittir. Double Arkadaşlar, şuna ben kendim bakmak istiyorum şu aşamada. Görüntüyü durdur. Arkadaşlar, şimdi de string türündeki bir değeri integer'e dönüştürmeyi deneyeceğiz. Şimdi string a diye bir değişken tanımladım. Mesela string değişkeni sürekli parantez içinde olmalı. Biliyoruz bunu. Mesela 60 yazdık şu arkadaşlar şuraya. Mesela bunu integer'e dönüştürmemiz gerekiyor. Bu yüzden integer a değişkenini tanımladık. Şimdi integer'e dönüştürmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Integer işte hatta şuraya a dediğimiz için arkadaşlar a dedik, şuraya geri aldık. Console readline, pardon, int parser a dedik arkadaşlar. Şurada aynı değeri kullanmayalım. Başka bir değer kullanalım. Yeni diyelim. Arkadaşlar, string türünde bir değeri integer türüne burada değiştirdik. Gördüğünüz gibi. Peki şu an CTRL 5 yaparsak hiçbir şey olmadığını göreceğiz. Çünkü neden bunu yazdırmadık? Yazdırınca ne olduğunu daha iyi göreceğiz. Console write line. Arkadaşlar, buraya A yazarsak A ile mesela 5 toplayalım arkadaşlar. Ne yazar? 65 yazmasını bekliyoruz ama 65 yazmayacak, 605 yazacak. Çünkü neden böyle oldu? Biz burada A'yı tanımladık. A 60 ve 5'in yan yana yazdırmış gibi oldu. Lakin işlem yapması için bunun integer türünde olması lazım. Yani bunu biz integer türüne çevirdik. Yani integer türündeki ismini yeni, yani A'yı silip yeniyi kullanmamız gerekiyor ki 60 olarak algılasın ve 60 artı 5 65 olarak görsün. Şu an gördüğünüz gibi 65 olarak tanımladı. Şu an bunu da kapatıyoruz. Bunu da yaptık. Arkadaşlar, for döngüsünden bahsedelim şimdi. For döngüsü nedir? For döngüsü istediğimiz türdeki sözcüğü istediğimiz kadar bir şeyi yazdırmaktır. For döngüsü istediğimiz kadar istediğimiz şeyi yazdırmaktır. Mesela şöyle diyelim. Console writeLine nokta, işte arkadaşlar sayılar tanımladık şuraya.
Mesela sayılar 1 diyelim. Sayılar 2 diyelim. Sayılar 3 diyelim. Sayılar 4 diyelim. Sayılar 5 dedik buna da. Sayılar 6 dedik. Buna da sayılar 7 diyoruz. Şimdi hemen yapalım. Arkadaşlar sayıları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye tanımladı. Her defasında bu kadar uğraşmak yerine bir döngü tanımlıyoruz. Döngümüz arkadaşlar for'la başlıyor. Hemen tanımlayalım döngüsü. Sayısal bir değer veriyoruz. Çünkü sayısal bir değer veriyoruz. Sayısal bir değer i değişken integer i diye tanımladık. I birden başlatıyoruz. Ve i ne olsun arkadaşlar? 10 olsun. 10 kere yazdıralım. Ve i'yi sürekli bir bir arttıralım. Yani i eşittir 1 arkadaşlar. Yani birinci çevirmede i eşittir 1, ikinci döndürmede i eşittir 2, üçüncü döndürmede i eşittir 3 diye devam edecek. Burada dikkat etmemiz gereken nedir? For'dan sonra herhangi bir noktalama işareti koymuyoruz. Mesela arkadaşlar daha demek ki mesela kopyalamıştık. Onu hemen yapıştıralım geriye. Konsol sayılar 1. Biz sürekli bunu böyle yazmak yerine bu terimi 10 kere mi yazdıracağız? Hemen döngü bunu 10 kere yazdırdı. Hemen şuraya arkadaşlar yanına i artı i yazarsak sayılar 1, sayılar 2, sayılar 3 şeklinde yazdıracaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Yani iki sayı biz ekrana girelim. Bu iki sayı arasında kalan sayıların toplamını bulalım. Bunu da integer türünden, integer değişkeniyle bulabiliriz. Mesela console write line yazıyoruz arkadaşlar. Birinci sayıyı girin. Birinci sayıyı giriniz diye tanımladık. Sayılarda ne yapıyorduk? Sayı 1 yazıyoruz. Sayı 1 eşittir integer nokta parse dönüşümünü uygulamamız gerekiyor. Yoksa hatalı işlem olacaktır. Yaptığım işlem hatalı olacaktır. Yani konsol arkadaşlar şurada readline. Şimdi arkadaşlar şunu aynısını şöyle bir daha kopyalayayım, yazmak istemiyorum. Yapıştırdık. Şurası ikinci sayı.
Şurayı değiştirmemiz gerekiyor çünkü hata verdi. 2 tane aynı türde integer değişkeni olmaz. Daha demin arkadaşlar neyden başlatmıştık? Sayı 1'den başlatmıştık. Şimdi birinci yani i'yi 1'den başlatmıştık. Şimdi i gireceğimiz sayıdan başlayacaktı. Hemen şunu da değiştirelim arkadaşlar. Şurada sayı 2 olsun. Şimdi diyelim 5 ile 10 arasındaki sayılara girmek istiyoruz. Hemen 5 yazıyoruz. Şuraya 10 yazıyoruz. Sayılar 5, sayılar 6 ve sayılar 9 olarak devam edecektir. Gördüğümüz gibi. Hani bu sayıların toplamında bu sayıları toplam aradaki sayıları toplayabiliriz. Bunu nasıl yaparız arkadaşlar? Hani console write'la yazıyoruz. Toplamak için sayı 1 artı sayı 2 öyle mi diyelim arkadaşlar? Önce toplamak için bir toplam değişkeni tanımlamamız gerekiyor. Toplam değişkeni nasıl toplayacağız? Yani tanımlayalım. Integer olacak toplam dedik. İlk değerimiz arkadaşlar 0 olsun. Neden 0 olacak? Şimdi onu da size anlatacağım. Toplam eşittir. Şunu silmem gerekiyor. Arkadaşlar bir iki saniye istiyorum. Şurayı kes. Şurayı for'un üstüne yazmam gerekiyor. Hemen şurayı parantez açıyoruz. Toplam eşittir. Toplam artı i diyoruz arkadaşlar. Console write line toplam diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu yaptığım işlem neydi? Önce ekrana bir sayı giriyoruz. Ardından ikinci sayıyı girdik. Döngümüz yani girdiğimiz sayılar arasında olacak ve girdiğimiz sayılar arasındaki sayıları toplamını bulmak istiyoruz. Şu gerekli işlem yaptık. Şimdi toplama işlemini yapıyoruz. Şu an girdiğimiz sayı nedir arkadaşlar? 5. İkinci sayıda 7 olsun. Yani şu an işlemi onaylamadan önce hemen hesaplayalım. 5 artı 7 eşit değil. Çünkü eşitlik kullanmadık. Toplamda 11 etmesi gerekiyor. Hemen hesaplıyoruz. 11. Arkadaşlar hemen CTRL 5 yapıyoruz.
5'i 2 kere yazdırdı. Niye onu 5'i 2 kere yazdırdı? Arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Artıya mesela artı ile 9 olsun. Artı 7, 15, 8 daha 23 gibi bir şey etmesi gerekiyor. Arkadaşlar burada neden hata yapmışız? Çünkü sürekli toplamamız gereken değerleri arda arda yazmış. Yani şunu arkadaşlar şuradan alacağız. Kopyala şuraya yapıştırmamız gerekiyor. Ama şuraya önce keselim. Kesiyoruz. Yapıştır. F5 yazıyoruz. Şimdi mesela daha deminki sayıyı tekrar gidelim. Artıya 9, 21 çıkması gerekiyor ve 21 çıktı arkadaşlar. Size anlatacaklarım bu kadardı. Şu an bir daha notlarıma bakıyorum. Notlarımda eksik veya başka bir şey var mı? Şu an yok. Aslında if'leri de anlatabilirim. Şu an zamanıma bakıyorum. 16 dakika. If'leri de anlatayım size arkadaşlar. Yine burası aynı karar verelim. Hayır, string türünde yapmak istiyorum. Önce bir değer giriyoruz. String. İsim 1 olsun. İsim eşittir. Parantez çift tırnak açıyoruz. Murat. String diyoruz. Soy isim. Coşkun, Coşkun diyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Önce bir if yani eğer kullanıyoruz. Eğer isim eşitse, isim eşit eşit Murat ise, yani pardon şunu yanlış yazdım, parantez içinde olması gerekiyor. Ve değeri hangisiydi arkadaşlar? Buydu. Soy isim eşit eşit Coşkun ise, burada da herhangi bir noktanın işareti yok. Console write line tebrikler yazıyoruz. Doğru giriş.
Arkadaşlar, şurayı yanlış yaptım. Yanlış yapmadım da. Şuranın konsol ismi dışarıdan girmemiz gerekiyor. Şimdi işlemi yapalım arkadaşlar. Ctrl 5 yaptık. Önce şurayı süsleyelim. Arkadaşlar, burayı süsledik. Şimdi ismini silin diyor. Ahmet yazıyoruz. Soy ismimiz Mustafa olsun. Pressing cash. Arkadaşlar, şurayı unuttuk. If mesela else yazıyoruz. Eğer yani parantez içinde yaptığım işlemler doğruysa tebrikler, doğru girişte yazsın. Eğer yanlış ise hatalı giriş uyarısını vermesini istiyoruz. Şimdi tekrar deniyoruz. Ahmet Musa yazdık. Hatalı giriş. Hemen düzeltiyoruz. Murat yazıyoruz. Coşkun yazalım. Yine hatalı giriş. Şimdi doğrusunu yazalım. Murat. Bir dakika. Coşkun yazdık. Tebrikler, doğru giriş uyarısını verdi. Yani size anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.